Mersin Yenişehir Belediyesi ve Mersin Rotary Kulübü işbirliğiyle bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali cumartesi günü yapılacak. Mersin Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit tüm Mersinleri Karnaval haftasında geçecek dördüncü Mersin Kushimoto Mersin Sokak Sanatçıları Festivali'ne davet etti. dördüncü Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali kapsamında Anadolu Blues müziğinin sevilen ismi Can Goxi Mersinlilerle buluşacak. Eski şarkılara kendine has yorumu ile yeniden hayat veren Can Gox, Mersinlileri unutulmaz bir gece yaşatacak. dördüncü Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali'nde müzisyenler, ressamlar, dans grupları ve performanslar sanatçılar yeteneklerini sergileyecek. Mersin Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, Mersinlileri dördüncü Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivali'ne davet etti.
Mersin'in en renkli ve en eğlenceli festivali dördüncü Mersin Kushimoto Sokak Sanatçıları Festivalimiz başlıyor. Tüm hemşehrilerimizi on beş Ekim Cumartesi günü on ile yirmi saatleri arasında Kushimoto Sokağı'na, saat yirmi otuzda ise Özgecan Barış Meydanı'nda düzenlediğimiz Can Gox konserimize bekliyoruz. Sanat ve eğlence dolu bir gün geçirmek için festivalimizi kaçırmayın.
Mersin Rotary Kulübü Başkanı Berdan Doğan ise festivale gelen katılımcıların yüzde yirmisinin şehir dışından olduğunu söyledi.
Katılımcılarının yüzde yirmisinin şehir dışından olması sebebiyle ulusal olma yolunda hızla ilerleyen Mersin'in en canlı, en renkli festivaline bekliyoruz.